Merhaba. Hayatınızda nasıl fark yaratacağınızı biliyor musunuz? Hayatınıza fark yaratmak için size bazı ipuçları vermek istiyorum. Hepsine hadi bir göz atalım. Bir kere ilk yapmanız gereken şey kelimelerinize ve cümlelerinize dikkat etmeniz. Acaba kelimelerinizi olumlu mu, olumsuz mu kullanıyorsunuz? Kullandığınız her kelime sizin gerçekliğinizi anlatır. Elbette ilk zamanlarda zorlanabilirsiniz. Kişiler kendindeki olumsuz kelimeler kullanmaya o kadar alışmışlar ki fark etmekte zorlanabilirler. Tabii ben de ilk başta çok zorlandım. Yıllar öncesinde bu eğitimleri alırken kendimi takip ettiğimde gerçekten olumsuz çok fazla kelime ve cümle kurduğumu fark ettim. Onları her an yakalamak gerçekten çok zordu. Ama bir kere pratiğini yapmaya başladığınızda ve her olumsuz kelimeyi kendinizde yakaladığınızda ve bunu dönüştürmeye çalıştığınızda işte o zaman fark yaratılmaya başlıyor. Baktınız olumsuz bir cümle kuruyorsunuz. Bunu nasıl dönüştüreceksiniz? Farkı nasıl yaratacaksınız? Ama kelimesiyle. Mesela kendinize olumsuz bir cümle kurarken yakaladığınız zaman onu ama kelimesiyle dönüştürmeniz gerekiyor. Örneğin işte bu aralarda veya hayatım gerçekten maddi sıkıntılar içinde boğuşuyor. Bu olumsuz bir cümle. Bunu yakaladınız. Ne yapıyoruz? Bunu kurduktan sonra ama her geçen gün daha iyiye gitmesi için elimden geleni yapıyorum. Ve hayat bana mucizeleri tek tek önüme sunuyor gibi cümleler kurabilirsiniz. Mesela kalabalık bir grubun içerisindesiniz ve o grubun içinde de gerçekten çok olumsuz cümleler kullanılıyor. İşte olumsuz niyetler, olumsuz kelimeler, insanın enerjisini ve motivasyonunu düşüren kelimeler. İşte o anda o konuşmalara hiç dahil olmamayı tercih edin. Ve kendi kendinize şunu söyleyin içinden: İptal ediyorum. Bunlar benim gerçekliğim değil. Bu olumsuz kelimelere katılmıyorum. İşte bunu yapmaya başladığınızda hayatınızın nasıl değiştiğini, nasıl geliştiğini siz bile şaşıracaksınız. Bir diğer adım ise şükretmek. Hayatımıza neye şükredersek onu çoğaltıyoruz. Bunu biliyoruz. O yüzden her akşam yatağa yatarken özellikle gece yapın ki o nöron ağları bunları oluşturmak için en müsait zamanlar. Sabah ilk kalktığınız zamanlar ve akşam yattığınızda. Sizin de şükredecek eminim birçok şeyiniz vardır.
En azından <laughs> bir eviniz var, başınızı koyabilecek bir yastığınız var, gözleriniz görüyor, elleriniz tutuyor, çocuklarınız, aileniz, sevdikleriniz var. Bütün bunları yaptığınızda, yani şükür edecek, şükredecek şeyler bulmaya başladığınızda ve bunu alışkanlık haline getirdiğinizde, her akşam yatağınıza yatarken yaptığınızda, inanın bana bir ay içerisinde hayatınızın nasıl değiştiğine şaşıracaksınız. Çünkü hayatınıza bolluk ve bereket girecektir. Bolluk ve bereket sadece para olarak ölçülmemeli. Sağlık, afiyet, arkadaş, fikir bolluğu mesela. Bulduğunuz her fikir sizi maddi bolluğa da taşıyabilir. O yüzden bereketi hayatınıza bu şekilde de çağırabiliriz. Diğer yol ise niyet etmenin önemi. Biliyorsunuz niyet etmek çok önemli ve o kadar güçlüdür ki niyet etmenin büyüsü bambaşka bir şeydir. Her sabah yatağınızdan kalktığınızda kendinize bir niyet bulun. Mesela bugün her şey çok güzel, hava çok güzel ve ben seviliyor ve seviyorum. Benim işim, bilgilerim her geçen gün bana daha fazla bolluk ve bereket getiriyor. Ve ben biliyor musunuz bunları sabah kalktığımda şarkı gibi mırıldanıyorum. Bugün çok güzel, hayat her şeye değer ve ben muhteşemim gibi. Ve bunu söylerken de hafifçe raks edip dans ediyorum. Bir diğer önemli unsur ne biliyor musunuz? Yazmak. Yazmanın büyüsü bambaşka bir şey. Söz büyüdür zaten. Sözlerde sihir vardır. Olumlu söylediğiniz, inanarak söylediğiniz her şeyi hayata dair edersiniz. Dahil edersiniz. O kadar heyecanlanıyorum ki. Düşünün, yazdığınız zaman bunu 2'ye, 3'e, 5'e katlamış oluyorsunuz. Yazmanın büyüsü bambaşka. O yüzden bunun için ilk önce bir defter edinmeniz gerekiyor. O defter her daim yanınızda bulunsun. Arzularınızı, isteklerinizi, dileklerinizi, niyetlerinizi, şükranlarınızı bile o deftere olumlu cümlelerle yazın. Söz uçar, yazı kalır demişler. Ama bütün bu yazdıklarınız kalbinizden gelsin. Derinlerinden, içinden, duygularınızı katarak yazın. Zaman zaman bu defterinizi çıkarıp bakın. Hayatınızda nelerin değiştiğini tarih atarak yazdığınız takdirde nelerin değiştiğini siz de fark edeceksiniz. Ayrıca belirteyim, bu çalışma dikkat dağınıklığını da dağıtıyor ve götürüyor. Diğer bir unsursa ne biliyor musunuz? Benim çok sık yaptığım bir şey aslında. Karşılık beklemeden yapılan iyilikler. Hiçbir şekilde karşılık ve teşekkür beklemeden iyilik yapın. Bir köpeğe su verin, bir canlıya su verin. Yaşlı bir insanın koluna girip karşıdan karşıya geçirin.
Yardıma ihtiyacı olan birine el uzatın. Ama bu gerçekten yardıma ihtiyacı olan ve sizin ondan bir teşekkür bile beklemek zorunda olmadığınız bir iyilik olsun. İyilik bulaşıcıdır. Sizin iyilik yaptığınız insanın hayatına öyle bir dokunmuş olursunuz ki o da bir başka insanın hayatına dokunma gücünü ve cesaretini bulur. Aynı kelebek etkisi gibi. İyilik yap, iyilik bul. İşte bütün bu saydıklarıma dikkat ederseniz bir kere deneyin, ne kaybedeceksiniz? Farz edin ki bir deney yapıyorsunuz. Acaba çekim yasasını gerçekten harekete geçirmenin yolu bu mu? Bunu denemenizde ne var? Sadece yapacağınız tek şey bir defter edinmeniz. Bu deftere olumlu bütün duygu ve niyetlerinizi yazmanız. Akşam yatarken sahip olduğunuz her şeye şükretmeniz. Olumlu kelimelerle hayata gülümsemeniz. Karşılıksız iyilik yapmanız.